Meyve dondurması için süzme yoğurt kullanıyoruz.
Önce kavanoza ihtiyacımız var.
Diğer yoğurtlarla çok kıvam alamayabiliyor. O yüzden mutlaka akışkanlığını koruyan şöyle bir çırptığınız süzme yoğurtla şeftali veya kayısı, yani turuncu herhangi bir meyve, birazcık lifli olmasını istiyoruz.
Hmm. Hı hı.
Kavunla dağılabiliyor.
Tamam.
Evinizde sadece bu iki malzemenin olması yeterli. Çok basit bir dondurma. Birazdan bunu rendeleyeceğiz. Yoğurdumuzla karıştırıp süper.
Ben direkt blenderdan geçireceğim bunu.
Porsiyonlayabilmek için de silikon kaplar kullanacağız.
Şöyle yapalım.
Daha büyük, iri buz kalıpları da olabilir miktarı küçültmek istiyorsanız. Dondurmadan bir farkı var Melek abla. Bu çok fazla donuyor.
Evet.
Dolayısıyla hızlıca yiyemiyorsunuz. Sizi daha uzun süre oyalıyor.
Ha. Oyalıyor.
O da çok büyük bir artı. Meyvelerin
Biraz daha olgun bir tane alıp geliyorum. Bu biraz sert. Şu.
şimdi burada Ferhat niye beğenmedi?
Beğenemedim.
Sert. Çünkü daha yumuşak oldukça şeker oranı da yükseliyor ve daha kolay bu dondurmaya da yakışacak.
Evet, bu güzel.
Ama bir tüyo daha, meyveler sertleştikçe kalori çok daha düşüktür. Yumuşadıkça şekerlendiği için kalorisi artar.
Bu önemli bitiyor ama.
O yüzden formuna dikkat edenler.
Buna demek ki dikkat etmemiz lazım alırken.
Tabii yani
Hani aman en olgunundan mesela şeftali en olgunundan alırsak demek ki şeker seviyesi yüksek oluyor.
mesela şurada hafif şekerlenme başlamış, çok yumuşamış.
Aman o tam bana göre olmuş.
<laughs> İşte ben de onlardan seçtim.
İşte bu kayısıyla bu sert olan arasında ciddi fark var. <laughs> Daha çok bu hani manavların, pazarcıların hoşuna gidecek bir şey. Çok beğenilmeyenleri biz topladığımızda şeker içeriği çok daha düşük oluyor. Aynı şey kirazda da geçerli.
Şuradan bir kaşık alalım.
Ay kaç gündür değil mi? Son günlerde hep dondurma yapıyoruz. Ya yaptığımız bütün dondurmalar da çok başarılı oluyor.
Evet.
Bakın bu nasıl olacak?
Kesinlikle. Bunun da tadından hiç şüphem yok çünkü içerisinde bol meyve var.
Evet.
Yoğurdun vereceği o güzel kıvam var. Şimdi böyle benim gibi bir kavanoza ya da kaba koyun. Karıştırın gitsin.
Bunu bu arada çok çeşitlendirebilirler. Farklı meyvelerle daha karışım da yapabilirler. Keten tohumu eklenebilir içine, hafif çıtırtı gelir.
Ay süper oldu.
Melek abla bu çocuklar için çok uygun özellikle.
Ay süper oldu.
Bazen hani yaz tatiline de giriyoruz. Günde 2-3 tane dondurma yiyen çocuklar tanıyorum. Özellikle büyük bu hazır dondurmalar, krema gibi, onlar yerine evde ne olduğunu bildiğiniz yapsınlar, versinler.
Hanımlar almayın çocuklarınıza, işte torunlarınıza o bol içinde katkı maddeleri olan kremalı. Bakın burada ne güzel şeyler öğreniyoruz. O kadar da basit ki gördünüz işte meyveyi doğradık, yoğurtla karıştırdık, çırptık.
Bitti.
Şimdi kaplara koyup donduracağız.
Şimdi şu kaplara dökeceğiz.
Bunları üşenmeyelim çünkü çocuklarımızın beslenme alışkanlıkları ve sağlıklı, ileride sağlıklı olabilmeleri çok küçük yaşta bu beslenme alışkanlığını onlara öğretmemiz gerekiyor.
Burada başlıyor. Bir de Melek abla, eğer ki çocuk daha şekerliye alışırsa bundan zaten haz almıyor. O yüzden daha küçük yaştayken lütfen doğallara alıştırın ki o yapayların Tadıyla birlikte tanışmasın hiç ve bunları tercih etsin.
Evet.
Çocuklara yönelik çok güzel kapları da var bunların. Onlarla da kandırabilirsiniz. Nasıl?
Vallahi süper.
Afiyet olsun. Çok sevindim.
O kadar güzel ki.
Tat çok çok önemli.
Ben beğenmediğim şeyi belli ediyorum. Bunu biliyorsun.
<laughs> Evet.
Yani ay vay filan yapıyorum. Çok güzel. Tadı madı her şeyi yerinde.
Ya ne koruyucu var, ne renklendirici var.
Hayır.
Çok da pratik.
Evet.
Lütfen hanımlar, dediği gibi üşenmeyin.
Ne esans var içinde.
Aynen.
Çilekli dondurma alıyorsunuz. Esans yani.
Tabii.
Esans. Yapmayın. Böyle zararlı şeyleri çocuklarınıza, hadi siz yiyorsunuz, çocuklarınıza, torunlarınıza yedirmeyin bari.
Koyalım.
Bunları çilekle de yapabilirsiniz.